Nutuk 36. Ahmet İzzet Paşa'nın öğütleri. Gerçekten Ahmet İzzet Paşa'nın şifre içinde kalan imzasıyla Savunma Bakanı Cemal Paşa'dan 7-8 Ekim 1919 tarihli şöyle bir telgraf almıştık. Savunma Bakanlığı'ndan 7-8 Ekim 1919 Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine, yeni hükümette çoğunlukla var olan eski ve yakın arkadaşlarımı görmeye giderek olayları soruşturmuş ve fikir alışverişinde bulunmuştum. Öğrendiğim bazı durumlar üzerine ulusun ve ülkenin yaşamsal çıkarlarını düşünerek ve aramızda kurulu olan dostluk bağlarına ve asker kardeşliğine güvenerek aşağıdaki düşünceleri hemen bildiriyorum. Birkaç aydan beri ülkenin içinde düştüğü istila ve yok olma tehlikesinin önüne geçilebilmek konusunda şimdiye kadar Kuvayi Milliye ve ulusal mücadelenin yararlı etkileri herkes tarafından kabul edilmiştir. Yalnız bu hizmetin sonuçlarını almanın bundan sonra bilgi ve görüş sahibi yasal bir yönetimin kurulmasına bağlı olduğu da gerçeği görenlerce doğrulanmaktadır. Artık hükümet de ulusun ikilikten kurtularak tam bir birlik göstermesine düşünceme göre acil ve zorunlu ihtiyaç vardır. Hükümeti oluşturan kimselerin iyi niyetlerine ve uyumlu düşüncelerine herkesin güvendiğine inanıyorum. Hiçbir hükümetin güveninin sürmesine olanak bırakmayacak bir iç durum ve halin dış siyaset üzerine olabilecek uğursuz etkileri açıklanmaya gerek göstermez. Bir an önce milletvekillerinin seçilmesi ve meclisin toplanması için İstanbul'daki hükümet tarafından hızlı önlemler alınmaktadır. Vatanın kurtarılması uğrunda gösterdikleri kahramanca kararlılık ve niyetlerinin hükümetin üyelerince nasıl karşılanacağı bugünkü bildiriden anlaşılacağı için iyi niyetle görüş birliğinin oluşacağına inancım tamdır. Ancak bu sabah yanıma gelen, olayları bilen ve güvenilir bir kişi Kütahya ve Bilecik taraflarında hoşa gitmeyen bazı durumların ortaya çıktığından söz etmiştir. Bizi karmaşa ve anlaşmazlığa sürüklemek için içeriden ve dışarıdan birçok özendirme ve kıskandırmaların olacağının bilinmesi ve kabul edilmesi doğaldır. Diğer taraftan dün bakanlardan birinin gösterdiği Kastamonu Vali Vekilinden gelen bir telgrafla da bazı memurların atanması ve cezalandırılması gibi konularda İstanbul hükümetine adeta emir verilmek isteniliyordu. Bu gibi durumlar devleti bu dereceye getirmiş olan ve tarafınızdan da ne kadar reddedildiği bildirilerde ve ant belgelerinde memnuniyetle görülen kötü yönetimi olduğu gibi taklit etmek demek olacağından bu gibi adamlara hareket ve çalışma fırsatı verilmemesini herkesçe bilinen ve uyanıklığınızdan ve anlayışınızdan beklerim. Özetle artık ülkeden birliğin sağlanmasını ve temel yasalar çerçevesinde hükümetle bağ kurulmasını büyük bir içtenlikle tavsiye eder ve rica ederim. Ahmet İzzet, Savunma Bakanı Cemal. Bu telgrafa mümkün olduğu kadar hiçbir kişisel düşünce ve duygu belirtmeye çalışarak, bu telgrafa mümkün olduğu kadar hiçbir kişisel düşünce ve duygu belirtmemeye çalışarak yumuşak ve hatta güven verici bir yanıt vermek uygun görüldü. Yanıt şudur. Sivas 7-8 Ekim 1919. Savunma Bakanı Cemal Paşa Hazretlerine. İlgi 7-8 10 1919. Ahmet İzzet Paşa Hazretlerine. Yüksek düşünceleriniz gereken önemle dikkate alındı. Ulusal mücadelenin etkileri hakkındaki olumlu anlayışa teşekkür olunur. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ulusal hizmetlerin olgunlukla sürdürüleceğine, yasal bir yönetimin tam olarak kurulmasına bütün varlığımızla çalışacağına inanılmasını rica ederim. Çünkü çalışma amacımız yasal bir dönemin açılmasını hedeflemektedir. Çok şükür hükümet ile ulus tam bir görüş birliği sağlamış olduklarından bundan böyle de devam edeceğine inandığımız karşılıklı içtenlik ve olgunluk derecesine ulaşan birlik kendini ulus ve ülkenin çıkarlarını garanti edecek şekilde görülecektir. Yanlış uygulamaları ve siyaseti herkes tarafından bilinen Ferit Paşa hükümetine ulusun boyun eğmemesi, isteklerine ve hareketlerine katılmaması, dış siyasetimiz üzerinde hiçbir kötü etki bırakmayıp tam tersine Ferit Paşa hükümetinin sebep olduğu bütün kötü etkileri ortadan kaldırarak şükranla karşıladığımız bugünkü elverişli sosyal durumumuzu sağlamıştır. Ulusun görevini kazanmış olan bugünkü hükümetle birlik sağlamış olmanın içteki durumumuzu dış siyaset üzerinde çok yararlı ve etkili kılacağına kuşku yoktur. Olağanüstü koşullarda bazı yerlerde istenmeyen bazı olayların ortaya çıkması kaçınılamaz zorunlu ve olağan durumlardandır. Özellikle Kütahya, Bilecik ve Eskişehir gibi yerlerdeki suçsuz ve haksızlığa uğramış halkın altında bulunduğu baskı ve kötülükler lütfen ve israflı olarak düşünülürse şikayet nedeni olarak görülen olayların ne kadar haklı olduğu en küçük bir değerlendirmeyle kesin olarak anlaşılır.
Buralardaki acıklı ve üzücü durumun da nedeninin eski hükümetin uyuşuk davranması olduğu düşünülünce bu olaylardan ulusal mücadeleyi sorumlu tutmaya kalkışmanın haksızlık olduğu inancındayım. Kastamonu Vali Vekilinin tarafınızdan sözü edilen telgraftan dolayı kendisini bağışlamanızı rica edeceğim. Çünkü bu şekilde başvurular yalnız Kastamonu'dan değil, daha bazı yerlerden de yapılmıştır. Yeni hükümetin kararsız gibi görünen baştaki davranışı bir iki gün daha devam etseydi, bu çeşit başvurular ülkenin her köşesinden yağacaktı. Bundan böyle bu gibi durumlara kesinlikle meydan verilmemesi için gereken her türlü önlemler alınacak ve gerekli etkiler yapılacak ve yüksek tavsiyeleriniz gereğince tam birliğin sağlanması ve temel yasalar çerçevesinde hükümetle yakın ilişkiler kurulması için tam bir içtenlikle çalışılacaktır. Saygıyla ellerinizden öperim efendim. Mustafa Kemal. Ali Rıza Paşa Cumhuriyet yapılacağını anlıyor. Efendiler, Ahmet İzzet Paşa'nın yazdığı öğüt mektubunun ve verdiğimiz yanıtın gözden geçirilmesi bir anımı canlandırdı. Ulus tarafından bilinmesi ve tarihe geçmesi için onu da söylemiş olayım. Ali Rıza Paşa bir gün Ahmet İzzet Paşa'yı ziyaret eder. Konuşma sırasında aleyhimde bir takım uygunsuz sözler söyler ve bu sözlere önemli bir buluşunu da ekler. Cumhuriyet yapacaklar, Cumhuriyet diye bağırır. Doğrusunu isterseniz efendiler, Makedonya'da Osmanlı İmparatorluğu'nun Batı Orduları Başkomutanı Ali Rıza Paşa'nın aslanlardan oluşan koskoca Türk ordularını dağıtıp yok ettirdikten ve kıymetli Makedonya topraklarını düşmanlara bırakıp verdikten sonra devletin en zor anında Vahdettin'in isteklerini yerine getirmek için gereken nitelikleri kazanmış olduğuna ve bu ünlü ordular başkomutanının bu defa kendine en yetenekli yardımcı olarak eski kurmay başkanını Savunma Bakanlığı'na getirmeyi düşüneceğine olağan gözüyle bakılabilirdi. Fakat ulusal mücadelenin cumhuriyeti hedeflediğini bu kadar çabuk ve kolaylıkla anlayıp kavramasını takdir etmemek mümkün değildir. Efendiler, bana bu bilgiyi veren hikayeyi doğrudan doğruya İzzet Paşa'nın ağzından duyan çok saygıdeğer ve şu an aramızda bulunan çok değerli bir arkadaştır. Salih Paşa temsil heyeti ile görüşmek için geliyor.
Efendiler, Cemal Paşa 9 Ekim 1919 tarihli bir şifreyle temsil heyeti ile yakından görüşmek üzere Donanma Bakanı Salih Paşa'nın yola çıkmasının uygun görüldüğünü bildirdi. Fakat Salih Paşa biraz rahatsız olduğu için görüşme yerinin olabildiği kadar yakın olması ve İstanbul'dan deniz yoluyla hareket etmesinin uygun olacağı açıkladıktan sonra temsil heyetinden kimlerle ve nerede görüşülmelerinin düşünüldüğünü sordu. 10 Ekim'de verdiğimiz yanıtta görüşme yeri olarak Amasya'yı belirttik. Görüşmek üzere temsil heyetinden benimle beraber Rauf ve Bekir Sami Beyler gidecekti. Bunu da bildirdik. Salih Paşa'nın İstanbul'dan hangi gün yola çıkacağının ve Amasya'ya hangi gün ulaşabileceğinin günü ve saatiyle bildirilmesini rica ettik. Efendiler, ülkenin her tarafında ulusal örgütlenmenin genişletilmesi ve sağlamlaştırılması çalışmalarına devam ediyorduk. Aynı zamanda milletvekili seçimlerinin yapılmasını sağlamaya ve hızlandırmaya çalışıyorduk. Bu konudaki görüşlerimizi de gerekli kişilere bildiriyor, bazı kişileri de tavsiye ediyorduk. Ancak cemiyet adına aday göstermemeyi ilke kabul etmekle birlikte milletvekili olmak girişiminde bulunanların Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti ilkelerine ve kararlarına sahip çıkmış kişilerden olmasını yürekten istiyor ve bu gibi kişilerin cemiyet adına adaylıklarını kendiliklerinden koymaları gerektiğini de duyuruyorduk. 11 Ekim 1919 tarihinde bu anlattığım konularla ilgili yeniden bazı emirler verdik. Ulusal davaya hizmet eden memurların birer sebep uydurulup başka bir göreve atanmaları ve yerlerinin değiştirilmeleri, ulusal davaya karşı olmalarından dolayı ulus tarafından kovulan memurların memuriyetinin korunmasına devam edilmesi nedeniyle bazı yerlerden yeni hükümete uzlaşmamızın anlaşılmadığı şeklinde eleştiriler gelmeye başladı. Bu hususu 11 Ekim'de Cemal Paşa'ya yazarak hükümetin dikkatini çekmek istedik. Askeri Nigahban Cemiyeti. Bir de efendiler, bildiğiniz gibi İstanbul'da Askeri Nigahban Cemiyeti diye bir bozguncu topluluğu ortaya çıkmıştı. O zamanki bilgilere göre bu topluluğun başında bulunanlar Kiraz Hamdi Paşa, hırsızlıktan dolayı ordudan kovulmuş. Kurmay Albay Refik Bey, eski Halaskar grubundan Binbaşı Kemal Bey, Bandırma eski Sevkiyat Başkanı Topçu Binbaşılarından Hakkı Efendi ve henüz bu cemiyetle bağını koparıp koparmadığı bilinmeyen ve ordudan atılmış kurmay binbaşılardan Nevres Bey gibi çeşitli suçları nedeniyle ordudan atılmış veya emekli edilmiş kimseler ile ahlaksızlıklarıyla tanınmış az sayıdaki kişilerden oluşmaktaydı. İşte bu cemiyet İkdam gazetesinin 23 Eylül 1919 tarih ve 81-23 numaralı sayısında bir bildiri yayımlamıştı.
Cemiyet bu bildirisiyle kendilerine vatan ve ulusun bekçisi süsünü vermek istiyordu. Cevat Paşa'nın Savunma Bakanlığı zamanında bu cemiyet hakkında soruşturmaya başlanılmıştı. Değişikliklerden dolayı arkası kesildi. Böyle bir cemiyetin varlığı ve çalışmaları ordu mensuplarının sinirlerini geriyordu. Temsil heyetine başvurular başlamıştı. 12 Ekim 1919 tarihinde Savunma Bakanı Cemal Paşa'dan kendi başarısı bakımından 12 Ekim 1919 tarihinde Savunma Bakanı Cemal Paşa'dan kendi başarısı bakımından bozgunculuk kaynağının kökünden sökülüp atılmasını ve üyelerinin şiddetle cezalandırmalarını ve bu konudaki işlemlerin orduya bildirilmesini rica ettim. Cemal Paşa'dan 14 Ekim'de aldığım bu kesin olarak kararlaştırılmıştır şeklindeki kısa ve net bir telgrafı 15 Ekim'de bütün orduya özel olarak duyurdum. Fakat Cemal Paşa'nın bu kesin kararının hiçbir zaman uygulanmadığını hatırlamıyorum. Fakat Cemal Paşa'nın bu kesin kararının hiçbir zaman uygulandığını hatırlamıyorum. İşgali kınamaya değer bulmayan bir siyaset. Efendiler, hatırlarsınız İngilizler Merzifon'u ve ardından Samsun'u boşaltmışlardı. Bu nedenle ve Ferit Paşa hükümetinin düşmesi üzerine Sivas halkı Fener Alayı düzenledi. Gösterilerde bulundu. Bir takım konuşmalar yapıldı. Bu sırada halk da kahrolsun işgal diye bağırdılar. Sivas'ta yayımlanan İrade-i Milliye gazetesi bu olayı olduğu gibi yazdı. İçişleri Bakanı Damat Şerif Paşa bu gazetenin haberlerine dayanarak Sivas iline yaptığı bir bildirimde kahrolsun işgal şeklindeki yazılar hükümetin bugünkü siyasetine uygun değildir diyordu. Bu ne demektir? Efendiler, hükümet işgali suç saymayan bir siyaset mi izliyordu? Yoksa kahrolsun işgal denildikçe ülkenin daha fazla işgaline mi neden olunacaktı? İşgal ve saldırı karşısında ulusun sessizlik ve durgunluğunu koruması, işgalden etkilenmemiş görünmemesi mi akla ve siyasete uygundu? Böyle sakat ve hayvanca bir düşünce çöküş ve yok olmuş uçurumuna kadar tekmelememiş, böyle sakat ve hayvanca bir düşünce çöküş ve yok oluş uçurumuna kadar tekmelenmiş bir devleti kurtarabilecek siyasete temel olabilir miydi? İşte bu nedenle 13 Ekim 1919'da Savunma Bakanı Cemal Paşa'ya yazdığım bir telgrafta vatanın bir bölümünün boşaltıldığını gören ulusun bu şekilde hatta daha açık olarak duygularını dışa vurmasını pek uygun ve Yerinde gördüğümüzü ve ulusun gerçek duygularına dayanarak hükümetin bu haksız işgalleri siyasi bir dille resmen reddetmesini ve ateşkes hükümlerine aykırı olarak bugüne kadar yapılmış müdahaleleri protesto ederek yapılanların düzeltilmesini isteyeceğini beklemekteyiz dedikten sonra bu fırsatta hükümetin izlediği siyasette temsil heyetinin henüz bilmediği yönler varsa aydınlatılmasını rica ettim. Delegemiz ve Savunma Bakanı Cemal Paşa'nın yanıtı çok ilginçtir. 18 Ekim 1919 tarihli olan bu yanıtta şu cümlelerin içerdiği anlamlar dikkate değer. Ulusal dava çerçevesinde işleri yürütme sorumluluğunu üzerine alan İstanbul hükümeti, tutumunda ve çalışmalarında siyasi zorunlulukları kollamak, yabancılara karşı daha konuksever ve ılımlı hareket etmek zorundadır. Süngülerini ulusun kalbine saplayan yabancıları konuk sayan bir savunma bakanı. Efendiler, Rıza Paşa hükümeti ve o hükümette savunma bakanı olan kişi, sevgili vatanımızı ele geçiren, süngülerini ulusun kalbine saplayan yabancıları konuk kabul ediyor ve onlara konuksever ve ılımlı davranmakta zorunluluk gösteriyor. Bu ne düşüncedir? Bu ne kafadır? Ulusal dava bu mudur? Savunma Bakanı özellikle ulusal girişimlerin yanlış yorumlanmasına dair çalışmaların henüz azalmadığı şu zamanlarda işaret ettiğim ölçülü davranışların yersiz olmadığı kabul edilir İnancında olduğunu söyleyerek ulusal girişimlerin zarar vermiş olduğunu anlatmaya ve bu nedenle ortaya çıkan kötü durumu düzeltmek için önlemlerinin yersiz olmadığını bize de kabul ettirmek becerikliliğini göstermeye çalışıyor. Savunma Bakanı telgrafını şu cümleyle tamamlıyor. Yetkinliğini yaptıklarıyla kanıtlamış olan soylu ulusun güvenini kazanmış bulunan bugünkü hükümetin çalışmalarında serbest kaldıkça dışarıya karşı sözünü daha fazla dinletebileceği açık bir gerçek olduğuna göre saygıdeğer temsil heyetinden hükümetin çalışmalarını daha çok desteklemelerini rica ederim. Efendiler, Cemal Paşa gerçekten önemli noktalara değiniyor. İlk olarak ulusun yetkinliğini kanıtladığını söyleyerek bizim ulus adına yol göstermemize ve uyarmamıza ihtiyaç olmadığını dolaylı olarak hissettiriyor ve bizi ulus gözünde gereksiz bir takım müdahaleciler olarak görüyor. İkincisi, bizim hükümeti serbest bırakmadığımızı ve bu nedenle dışarıya karşı sözünü dinletmeye engel oluşturduğumuzu söylüyor. Efendiler, yüce ulusumuzun yetkinliğini kanıtlayan eserler, Erzurum Sivas Kongreleri ve bu kongrelerde aldığı kararlar ve bu kararların uygulanmasına çalışmak sebebiyle birlik ve dayanışma sağlamaya başlaması ve Sivas Kongresi'ni yapanları ortadan kaldırmaya kalkışan Ferit Paşa hükümetini düşürmek gibi işler, davranışlar ve uyanıklıktı.
Bu kadarla yetinmek bütün bu hareket ve çalışmalarda olduğu gibi bundan sonra da ulusal yol göstermek vicdani görevinden vazgeçerek hükümeti serbest bırakabilmek ancak bir şartla mümkün olabilirdi. O da serbest kalmaya layık olduğu anlaşılacak Millet Meclisi'ne dayanan ulus bir hükümetin ülke ve ulusun geleceğini gereği gibi üstlendiğine inanmaktı. Ulusun kahrolsun işgal şeklindeki şikayet çığlığını boğmaya çalışan, duygu ve anlayıştan yoksun hayvanca insanlardan kurulu ve içinde kötü niyetliler bulunan bir topluluğun ahmakça, bilgisizce ve miskince hareketlerinin seyircisi kalmak akıllı, anlayışlı ve yurtsever olanlardan beklenebilir miydi? Bir de efendiler, Cemal Paşa, ulusun güvenini kazanmış bulunan bugünkü hükümet sözüyle çok büyük ve açık bir yalan söylüyordu. Ulusun hükümete güveni henüz gerçekleşmemişti. Bu söz ancak ve hiç olmazsa hükümet Millet Meclisi önünde güven oyu aldıktan sonra söylenebilirdi. Oysa onu henüz Millet Meclisi'nin üyeleri bile seçilmiş değildi. Savunma Bakanı bu sözü söylediği dakikada yalnız bir kişinin güvenini kazanmış bulunuyorlardı. O kişi de Devlet Bakanlığı'nı kirletmekte bulunan hain Vahdettin'di. Temsil heyetinin kendileriyle uzlaşmayı gerekli görmüş olmasını ulus adına güven kazanmak gibi kabul etmek istiyordu. Eğer amaçları buysa ulusun kendilerine güven aracı olan bu heyeti aradan çıkarma gereğine ihtiyaç nedendi? Ulusal örgüt genişliyor ve kuvvetleniyor. Efendiler, Ferit Paşa hükümetinin düşmesi ülkede kararsız görünen bazı yerlerinde duyguları ve maneviyatı üzerinde iyi etki yaptı. Her tarafta üst düzeydeki sivil memurlar ve askerler başta olmak üzere örgütlenmeye hız verildi. Ali Fuat Paşa Batı illerinin hemen hepsiyle ilgilendi. Kendisi Eskişehir, Bilecik ve daha sonra Bursa yörelerinde dolaşarak ve gerekli kişilerle haberleşerek çalışıyordu. Balıkesir'de bulunan Albay Kazım Bey, Meclis Başkanı Kazım Paşa o yörede ulusal örgüt ve askeri düzenle ilgileniyor ve uğraşıyordu. Bursa'da Albay Bekir Sami Bey, 8 Ekim'de Ferit Paşa'nın adamı olan valiyi İstanbul'a göndererek kongre kararlarını uygulatmaya başlatmış ve bir merkez heyet oluşturmuştu. Ulusal örgütle uğraşıldığı kadar milletvekillik seçimleriyle de büyük bir ilgiyle uğraşılıyordu. Ülkedeki bütün ulusal örgütlerin aynı ant altında temsil heyetine bağlılığı ilkesi izleniyordu. Eskişehir, Kütahya, Afyonkarahisar yöresinde örgütün sağlamlaştırılması, Aydın, Konya, Bursa, Balıkesir bölgelerinin bağlantısının kolaylaştırılması için önlemler alınıyordu. Batı cepheleri hakkında Savunma Bakanlığı Aydınlatılmaya ve hükümet tarafından ne gibi çalışmalar ve düzenlemeler düşünüldüğü de sorularak hükümetin ilgisi çekilmeye çalışılıyordu. Efeler tarafından yönetilen Aydın cephesi kısımlarına bir komutan göndermek konusu düşünülmeye başlandı. 14 Ekim'de işgal altındaki yerlerde gizli ulusal örgütler kurulması için Fuat Paşa'ya ve Afyonkarahisar'daki 23. Tümen Komutanı Ömer Lütfü Bey'e yazıldı. Bununla birlikte bu tarihlerde henüz bazı yerlerde amacın tamamen anlaşılmadığı görülüyordu. Örneğin Reddi İlhak heyetlerinin kendi adlarına bildirimler yayınladıkları oluyordu. 10 Ekim 1919 tarihinde Reddi İlhak Cemiyeti Başkanı'nın imzasıyla gönderilen bir yazıda Ekim'in 20'sinde büyük bir kongrenin toplanacağı ve bu kongreye iki delege gönderilmesi illerden isteniyor ve bir takım önlemler alınması bildiriliyordu. Diğer taraftan Karakol Cemiyeti'nin de İstanbul'dan başka Bursa yöresinde de çalışmalarda bulunduğu anlaşıldı. Bu karışıklığın önüne geçmek için gereken önlemler alındı. Özellikle Ali Fuat Paşa'ya, Balıkesir'de Kazım Paşa'ya, Bursa'da Bekir Sami Bey'e, Bursa Merkez Heyeti'ne gerektiği gibi yazıldı. Hürriyet ve İtilaf Cemiyeti de düşmanlarla beraber Anadolu'da karşı örgütlenme yapmak üzere 75 kişi kadar göndermiş. Hürriyet ve İtilaf Cemiyeti de düşmanlarla beraber Anadolu'da karşı örgütlenme yapma üzerine 75 kişi kadar göndermiş. Bu haber alındı. Kolorduların dikkati çekildi. İstanbul'da gizli çalışmaya karar verildi. Trakya'ya örgütün genişletilmesi için Cafer Tayyar Bey aracılığıyla talimat verildi. 36. bölümü okuduk. 37. bölüme kadar görüşmek üzere.